Safahat, Mehmet Akif Ersoy. Hakkın Sesleri, Âyet Meali, Bakara on bir on iki. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman biz ıslahtan başka bir şey yapmıyoruz derler. Gözünü aç, iyi bil ki onlar yok mu? İşte asıl müfsit onlardır. Lakin farkında değiller. Kur'an, Bakara Suresi on bir on iki. Bir yığın kundakçıdan yangın görenler milleti, şimdi inmiş zanneder mutlak şu müthiş ayeti. Ey vatansız derbederler, ey denî kundakçılar! Milletin az çok duran bir dini, bir namusu var. Şimdi nevbet onların, yansın da onlar, öyle mi? Tarumar olsun bütün bir Müslümanlık alemi. Ey haya namında bir hissin vücudundan bile pek haberdar olmayan, yüzsüz, hayasız, bak hele! Arkasından takla attın en deni bir şöhretin, düştü takken, çıktı cascavlak o kel mahiyetin. Bir külah kapmaksa şayet bunca hırsın gayesi, kendi namusun olur, er geç onun sermayesi. Yoksa namusuyla, vicdanıyla halkın oynama. Sonra kat kat nasiyenden sarkacak birçok yama. Bir kızarmaz çehre bulmuşsun ya, ey cani bürün. Hem bütün dünyayı ifsat eyle, hem müslih görün. Kendi ırzından cömert olmaksa mutadın eğer, kendi malındır senin, hakkın tasarruf kim ne der? Milletin lakin henüz masum olan evladına, verme bir mel'un, temayül, müptezel mutadına. Biz ki her mevcudu yıktık, gayesiz bir fikir ile, yıkmadık bir şey bıraktık, sade bir şey, aile. Hangi bir bünyanı mahvettik de ıslah eyledik? İşte viran memleket, her yer delik, her yer deşik. Bunların tamiri kabil olsa ciddiyet, sebat, lakin Allah etmesin bir düşse şayet ailat.
En kavi kollarla hatta kalkamaz imkanı yok. Kim ki kalkar der, onun hayvan kadar izanı yok. Aili bir inkılap olsun diyen meyus olur. Başka hiçbir şey kazanmaz, sade bir olur. Çünkü çıplak, inkilabatın rezalettir sonu. Ey deni kundakçılar, biz sizde çok gördük onu. Bir de halkın dini var, sık sık taarruzlar gören. Hale bak, millete hissiyatı oymuş öldüren. Dini kurban etmeliymiş mülkü kurtarmak için. Tut da hey sersem, bu idrakinle sen alim geçin. Her cemaatten beş on dinsiz zuhur eyler bu hal. Pek tabidir fakat ilhadı bir kavmin muhal. Hangi millettir ki etrafında yoktur hissi din? En büyük akvama bir bak, dini her şeyden metin. Düşme ey avare, millet bunların hızlanına. Vakıfız biz hepsinin pek muhtasar irfanına. Şarka bakmaz, garbı bilmez, görgüden yok gayesi. Bir kızarmaz yüz, yaşarmaz göz, bütün sermayesi. on altı Cemaziyel Ahir bin üç yüz otuz bir, dokuz Mayıs bin üç yüz yirmi dokuz, yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz on üç. Seslendiren Abdullah Can.